Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilk HTML sayfamızı tasarlamaya göstereceğim. Ama ondan önce size bir sayfa göstereceğim. Genellikle HTML sayfalarında aradığınız çoğu bilgiye bu siteden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. W3schools.com, zaten adres şurada belli. Arkadaşlar buradan HTML, hatta ilk başına gelelim. Burada ilk ana sayfası bu şekilde. Zaten HTML burada JS'yi de bulabilirsiniz. JavaScript'ı da bulabilirsiniz. Ama HTML'de birçok şey var burada. Hypertext Markup Language demiştik önceki dersimizde. Şimdi gelin isterseniz burada bir kodu ön izleyin. Bu bir web sayfasının çıktısı. Sol taraftaki kodların bir çıktısıdır. Ama ben WebStorm kullanarak size bir HTML, hani bir editörde nasıl yazılır bunu göstereceğim. Ben buradan sağ tıklayıp New File diye diyebilirim ya da HTML file diye diyebilirim. Bu editörünüzün özelliğine göre değişiyor. Ama ben 0 bir herhangi bir not defterinden bile yapsanız nasıl yapılacağını gösteriyorum. File diyorsunuz. Benim sayfamın adı index.html. Şurayı HTML de yapabilirsiniz ya da HTML de yapabilirsiniz. İkisi de aynıdır. Hiçbir şey değişmez. Enter'lıyorum ve ilk HTML sayfamı açıyorum. Şimdi arkadaşlar, HTML sayfalarında açılış etiketi bu olmadan olmaz. Bunlar ana gövde. Bu hani bu sitenin işaretleme diliyle işaretleneceğini belirtiyor. Sonra body kısmına geliyoruz. Body kısmı. Body nedir? Body İngilizce, Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman gövde anlamına gelir. Gövde anlamına geliyor. <clears throat> Bu sitemizin gövde anlamına. Peki bu sitenin bir gövdesi varsa kafası olmaz mı? Olur diyen arkadaşlarımız için doğru cevap diyorum. Ve head, kafası diye bir şey var. Burada sitenin CSS tanımlamaları, sitenin başlıkları, siteyle ilgili anahtar kelime, açıklamalar yani description, bunları ileride öğreneceksiniz gibi meta verilerinin bulunduğu kısımdır. Burası kafatası olduğu için, yani yöneten kısım olduğu için gerçekten önemli yerlerden birisidir. Hem SEO açısından hem başka açılardan. Bunları tabii ileriki derslerimizde öğreneceğiz. Arkadaşlar bu şimdi standart bir HTML sayfası. Ama Biz HTML5 olarak göreceğimiz için HTML başka bir sayfada doctype kullandığınız zaman, yani doctype HTML olarak kullandığınız zaman bu HTML5 sayfası olduğunu gösterir. Zaten burada gördüğünüz gibi buraya küçük yazsanız da büyük yazsanız da çok fazla bir fark olmayacaktır. İsterseniz şu sayfayı olduğu gibi kopyalayalım. Sonra tek tek size açıklamasını yapayım. Şimdi bu title demek sitenin ana sayfasındaki başlık demek. Yani biz index.html diye bir sayfamız var ve bunun başlığı anlamına geliyor. İsterseniz gelin bunu bir web tarayıcısında görelim. Evet. Tarayıcımızı kaydettiğimiz kısımda index.html olarak kaydetmiştik. Buna iki defa tıklıyoruz ve karşımıza bir sayfa geliyor. This is a heading. This is paragraph. WebStorm'umuza geliyoruz ve burada yazılan şeylerin olduğu gibi siteye aktarıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu bir giriş sayfasıydı. Burada şu body kısmına yazdığımız şeyler şurada görünen kısımlar. Şu ekranda görünen kısımlar. Şu this is heading, this is paragraph. Bunlar kullanıcıya gösterilen kısımlardır arkadaşlar. Bir dahaki eğitimimizde görüşmek dileğiyle.